Bak bak.
Yuvarlan. <laughs> Kartal yapamıyor ki.
Oh.
<laughs>
Baba baba. Ya.
Bakayım bakayım bakayım.
Baba ya üstümü silkele.
Tamam dur, kardeşim bir yuvarlansın. Bak şimdi oraya. Tamam. Hadi bakalım. Kar başladı gene. Yuvarlan. Hı hı.
Ya of baba.
Yat yere, yat yere, yat yere.
Öldürecek beni.
Takla, takla, takla. <laughs> Tırstı. Hadi yuvarlan şimdi, yuvarlan. Evde nasıl yapıyorsun? Hop, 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 hop. <laughs> Bak bana. <laughs> Bir de kıçını silkeliyor. <laughs> Ben de varım burada, ben yok değilim. Gene mi yuvarlanacaksın?
Baba ya.
Dur babacığım şimdi bir yuvarlansın.
Kızım. Kardan adam yapmaya gidiyorum.
Yeter. Yat şimdi, yat, at aşağı kendini.
Bekle kazandım.
Yuvarla şunu be.
Yuvarlansın. Yapma.
<laughs>
Çünkü.